Merhaba sevgili izleyenler, Çarşı Pazar'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Sevgililer Günü'ne az bir zaman kaldı. Sevgililer Günü için en iyi hediye seçeneklerini sunmaya çalışacağız sizlere. yüz kadına sorsaydık en az doksan tanesi tek taş veya pırlantayı tercih ederdi. Bu konuda en iyi seçeneklere bakmak için Altınbaş İmamoğlu Kuyumculuğu'nun Yıldız Meydanı şubesine gideceğiz.
Evet sevgili izleyenler, şimdi Altınbaş İmamoğlu Kuyumculuk'tayız. Yanımızda Fatih Bey var. Bu şubede daha çok altın ağırlıklı bulunuyor. Firma hakkında bilgi alalım. Öncelikle sizi ve firmanızı tanıyalım Fatih Bey.
Firmamız Altınbaş İmamoğlu Kuyumculuk olarak yani hizmet etmektedir. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri bu işi yapıyoruz.
Ee, şimdi burada daha çok altın ağırlıklı dedik. Ben de zaten taktım, artık alıştım her yerde bunları takmaya. Ee, Urfa düğünleri meşhurdur biraz. Hani kullanılır altınlar çok ol- olur. Bir de akıtma, kordon, kemer şeklinde. Bunlar hakkında bilgi alalım. Nasıl oluyor bunların çeşitleri?
Zaten akıtma, frenk bağı, kordon Urfa'nın yöresel takılarındandır. Yani her düğünde illaki olmazsa olmazların başında geliyor. Onun dışında zaten yani genel olarak her düğünde zaten bunlara görmek mevcuttur.
Peki fiyat aralıkları neler? Mesela akıtmaların fiyat aralıkları.
Ortalama akıtmaların fiyatı dokuz milyar, yani orta boy bir akıtmanın fiyatı dokuz milyardan on bir on iki milyara kadar değişiyor. Küçük boylarında da dört buçuk beş milyardan başlayıp yedi sekize kadar çıkıyor.
Şimdi burası Yıldız Meydanı Şubesi İmamoğlu Kuyumculuğun. Burada daha çok işte düğün ağırlıklı altınlar veya normal olarak yatırım amaçlı yapmak istediğiniz altın çeşitleri bulunuyor. Ama bizim bugün Sevgililer Günü konseptimiz var. Sevgililer Günü yaklaşıyor. Onunla ilgili de birkaç soru sorarım. Neler alınabilir?
Sevgililer Günü'nde genelde yani sevgiyi en güzel şekilde anlatan şeyin başında zaten tek taş geliyor. Tek taş yüzükler geliyor. Onun dışında alternatif olarak kolye ucu oluyor. Kolye oluyor, saat oluyor. Yani bu gibi ufak şeylerle mutlu etmeyi yani başarmak.
Daha çok bayanlara alınıyor bunlar. Erkekler tarafından bayanlar takıya biraz düşkün oldukları için işte tek taş istiyorum senden e, gibi istekleri de oluyor. E, biraz çeşitlerinize bakalım. Burada gördüğüm kadarıyla e, bilezikler var. Bunlar hakkında bilgi alalım. Fiyatları ne ölçüde?
Bunlar kelepçe bileziklerimiz yirmi iki ayar olarak yirmi iki ayar kelepçe bileziğimiz. Ortalama fiyatları iki buçuk milyardan başlıyor. beş buçuk altı milyara kadar fiyatları değişiyor bunların.
Fiyatları değişiyor, modelleri de değişiyor. Modelleri her zevke göre e, çeşitleniyor. Gene aynı şekilde normal bilezikler var ve düğünlerde kullanılan e, kordonlar var boyunlarımıza taktığımız. Kordonların fiyatları nasıl?
Kordonlar da ortalama iki buçuk metre bir kordonun fiyatı yine aynı şekilde dokuz buçuk milyar fiyat aralığında.
Şimdi Urfa'da şu var, e, düğün mevsimi hiç bitmiyor Urfa'da. Doğal olarak bu da e, altın ihtiyacının hiç bitmemesine sebep oluyor. Bir şekilde e, daha çok tercih ediliyor kuyumcular. Düğünlerde en çok e, iş yapan yerler arasında yer alıyor. E, şimdi saat çeşitlerinize, bileklik çeşitlerinizde ayrıca bakacağız. Burada altınlarınıza baktık. E, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Diğer şubenizde diğer çeşitleri göreceğiz.
Evet, müşterileri yakaladık. Evli bir çift var yanımızda. Soralım bakalım neler bakıyorlarmış. Sevgililer Günü geliyor. Çok yaklaştı artık, günler kaldı diyebiliriz. Eşinizle bir şey almayı düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyoruz.
Ne alacaksınız? Altınbaş'tan bir şey alacak mısınız?
Alacağız, evet.
Bayanlar daha çok tek taş sever ama ne düşünüyorsunuz? Tek taş istiyor musunuz?
Olabilir. <laughs> Ama var zaten diyor.
Eğer var da gene de alırsa siz ne almayı düşünüyorsunuz?
Artık neyi beğenirse onu alacağız.
Önemli olan onun beğenmesi zaten. Bize teşekkür ediyoruz. Size iyi alışverişler diliyoruz. Altınbaş İmamoğlu Kuyumculuğun Yıldız Meydanı şubesinde daha çok altın çeşitlerine baktık. Bunlar düğünlerin vazgeçilmezleriydi. Şimdi ise bayanların vazgeçilmezleri olan pırlanta, elmas ve tek taşlara bakmak için Emirgan şubesine gideceğiz.
Evet sevgili izleyenler, şimdi de Altınbaş İmamoğlu Kuyumculuğun Emirgan şubesindeyiz. Öbür şubeye baktık. Bu şubede daha farklı çeşitler var. İbrahim Bey'den bilgi alacağız. Öncelikle sizi ve firmayı tanıyalım.
Hoş geldiniz. Yaklaşık beş yıldır Emirgan'dayız. Elmas ve pırlanta çeşitlerimizle hizmet etmeye çalışıyoruz. Sevgililer Günü'ne özel kampanyalarımız var. Elmas ve pırlantalarda.
Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi öbür şubede altın ağırlıklıydı. Bu şubede de elmas ve pırlanta ağırlıklı.
Mücevher ağırlıklı, evet.
Takı çeşitlerinizi öğrenelim öncelikle.
Tek taş, sıra taş, elmaslarda da gerdanlık, kelepçe gibi bayağı çeşidimiz var burada.
Küpe, kolye, bütün ürünler var. Burada da zaten görüyoruz. Ama Sevgililer Günü konseptimiz var bizim ve bayanların en çok istediği şey tek taş oluyor genelde. Böyle özel günlerde Sevgililer Günü, evlilik yıl dönümü veya e, sadece e, evli değillerse, sevgililerse işte yıl dönümleri gene aynı şekilde tercih ediliyor. Tek taş çeşitlerinizi e, görelim ve fiyatlarını öğrenelim.
Tek taşlarda yüzde otuz indirimimiz var. Sevgililer Günü'ne özel. Elmaslarda yüzde elli indirimimiz var. Tabii Sevgililer Günü için e, genelde pırlanta tercih ediliyor. Tek taş. İnşallah iyi olur.
Nasıl alıyor mu beyler eşlerine veya sevgililerine hediyeyi?
Temenni ediyorum. Alıyorlar.
Biraz e, gelişiyor bu süreç.
Zor oluyor ama tabii eskiye göre daha iyi.
E, pırlantada satışlar daha yüksek.
Evet, başka e, gerdanlık modelleri de tercih edilebilir. Buradaki gerdanlık modellerinin fiyatlarını da öğrenelim. Zarif duruyorlar. Bir bayana uygun bir şekilde.
E, elmaslarda Urfa'da vazgeçilmez bayanlar için. Tabii fiyatları bunların değişiyor. Ortalama üç milyardan yirmi otuz milyara kadar modeller var gerdanlıklarda.
Evet, tercih ediliyor onlar da. Burada e, bir de diğer tercih konusu olan küçük kolyeler de var. E, gerdanlık ya da büyük bir set almak istemeyenler için burada küçük seçenekler de var. Bunlar gramaja göre sanırım. Bunların fiyat aralıklarını.
Tabii ki tek pırlanta elmas değil. Kolye, bileklik. Yani her keseye uygun modellerimiz var.
Evet. Bir de inci kolyemiz var burada. Bunu da göstermek istersek. Sadece herkes, herkesin bütçesi aynı değil. Zevkleri, tercihleri aynı değil. Farklı da tercih edilebilir diyoruz. Başka modeller hakkında bilgi vermek ister misiniz?
Alyans, e, tek taş, yine pırlanta olmayan modeller de var. İnci dediğimiz gibi. Alyanslarımız var, küpelerimiz var. E, saat çeşitlerimiz var bayağı. Ciddi markalarımız var. Onlara da bakabiliriz isterseniz.
Saat çeşitlerine de bakmak istiyoruz. Biz size teşekkür ediyoruz. Saat bölümüne geçelim.
Sağ olun.
Burada da Sedat Bey var yanımızda ve Sedat Bey'den saatler hakkında bilgi alacağız.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Şimdi e, Sevgililer Günü hediyesi olarak ya da başka bir özel gün içinde olabilir, normal günde olabilir. Hem bay hem bayan saatleriniz mevcut. Öncelikle bunların bir fiyat aralıklarını ve özelliklerini öğrenelim.
Tabii ki. Fiyat aralıklarımız ortalama yüz elli liradan başlıyor. iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz liraya kadar saatlerimiz var. Her marka ve fiyata. Ortalama burada on iki markamız var. Bunlar işte Lacoste'undan Armani'si, Michael Kors, Cerruti, Donna Karan, Seiko gibi bayağı bir markalarımız var. Romanson özellikle bayağı markalarımız var.
Bunların çeşitleri normal altın saatler var, beyaz altın saatler, bir de pırlanta kaplamada saatler var mı? Pırlanta.
Evet var.
Onlara bakalım biz birkaç model gösterelim bize. Mesela bayan için hangileri olabilir?
Mesela şu etrafı taşlı olan modellerin geneli bayanlar için özel.
Şu çok şık bir saat.
Evet. Bunlar hem fiyat olarak da uygun olan saatler ve bu yılın değişmez bir rengi var. Roz renkler. Özellikle şu renkler.
Görelim onları da. Bu yılın e, modası olan renkler, bu roz renkler.
Modası olan roz renkler.
E,
Bakır rengi, roz rengi dediğimiz renkler. Tabii erkekler için de farklı şeyler var.
evet, sadece bayanları düşünmek gerekmiyor.
Tabii ki.
Bayanlar da eşlerini alabilir, sevgililerini alabilir.
Tabii.
Erkek saatlerine de bakalım.
Sevgililer gününe
Onlar da burada sanırım.
tabii erkekler için genelde siyah modeller tercih ediyor erkekler.
Birkaç model bakalım oradan da.
Şöyle Cerruti'nin saatleri çok kalite saatler.
Evet.
Genelde siyah saatler. Bu yılın yine bahsetmiştim değişmez rengi. Roz renkler.
Roz renkler, bakır renk.
Tabii erkek için de sadece kendimiz bile takıyoruz.
Hı hı.
Değişmez roz saatler var. Tabii farklı çeşitlerimiz de var burada. Çeşit aralığımız çok fazla. E, müşterilerimiz, Urfa halkı gelip beğenip tabii kendi bütçelerine uygun her türlü alışveriş yapabilirler.
Evet, e, baylara da e, saat uygun bir hediye olarak. Bayanlarda çeşitlilik daha fazla. Takı olarak öyle biraz <laughs> erkeklerde saat tercih ediliyor genelde.
Biraz öyle oluyor. Tabii ki erkeğin çok fazla şeyi yok. En büyük aksesuarı erkeğin saat.
<laughs> Evet, en büyük aksesuar olduğu için. Peki erkek saatlerinde de fiyatlar aynı aralıkta mı? yüz elli ile iki bin yedi yüz demiştiniz.
Aynen. Evet.
Aynı aralıkta.
Aynı aralıktalar.
Burada e, siyah veya bu yılın moda renkleri, roz renkleri de tercih edebilirsiniz. Eşinize almak isterseniz eğer ya da sevgilinize de alabilirsiniz. Tabii ki bayan çeşitliliği daha fazla olduğu için biraz ayrımcılık var ama bu da saatlerle kapatıyoruz arayı.
Pozitif ayrımcılık.
Bize teşekkür ediyoruz size.
Rica ederim efendim. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Merhaba, Sevgililer Günü yaklaşıyor. Eşinize ne hediye almayı düşünüyorsunuz?
Eşimize herhalde e, Altınbaş'ın önündeyiz. Tek taş alacağız sanırım. <laughs>
Bayanlar zaten tek taş istiyor. Sizin de mi tercihiniz tek taş olacak bu konuda?
Evet, bu aralar sanırım e, bayanların büyük isteği bu aralar. Tek taş yüzük. İşte biz de tek taş almayı düşünüyoruz.
Merhaba, Sevgililer Günü yaklaşıyor. Eşinize hediye alıyor musunuz?
Alıyorum, evet.
Bu yıl ne almayı düşünüyorsunuz?
Sürpriz. <laughs>
Büyük bir şey istiyorum.
Si- Peki siz ne bekliyorsunuz?
Pırlanta gibi bir şey olabilir.
Evet, bayanların istekleri böyle. Bakalım ne alacaksınız?
Daha önce de almıştım ben almıştım.
<laughs>
E, artık e, <laughs> bu defa başka bir şey alsın.
<laughs> Bak boynunda duruyor.
Küpe alsın. Ne bileyim.
Tamam.
Gene bir değerli bir takı olacak ama illaki.
Yani hem ihtiyacını gidermiş olacak hem de hoşuna giden bir şey olursa hem ihtiyacını giderir hem de daha hoş bir şey olur.
Olsun olsun. Evet.
<laughs> Teşekkür ederiz. İyi günler. Sevgililer Günü yaklaşıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Valla bence bahar oldu mu herkes açıyor. Zaten her gün e, sevgidir.
Siz eşinize hiç hediye aldınız mı?
E şimdi bir kere ben onun emrindeyim. Bana ne emrederse onu yapıyorum. Vallahi ben gözüm yok.
Seviyorsunuz, değer veriyorsunuz.
Versen bize korkuyorum gelme.
Hediye alacak mısınız sevgililer günü?
Yaşı altmış beştir diye eski gibi değil. Ben sana evini paylaşırım, şeyini paylaşırım, hepsini alırım diye. Ben o zaman böyle sinir.
İyi günler. Biz kadınlar takılardan vazgeçemeyiz. Hele bir de pırlanta, elmas, tek taş varsa bu takıların içerisinde daha çok çeşit bakmamız gerekiyor. Çünkü bunlar bize yetmez. Altınbaş İmamoğlu Kuyumculuğun Urfa City Alışveriş Merkezi şubesine gidelim. Şimdi Altınbaş İmamoğlu Kuyumculuğun Urfa City Alışveriş Merkezi şubesindeyiz. Sizden biraz bilgi alacağız. Öncelikle sizi tanıyalım. Sonrasında da bu şubesi.
Hoş geldiniz öncelikle röportajı yaptığınız için. Ee, Urfa City Alışveriş Merkezi'nin mağaza sorumlusu olarak Emrah Güngörmüş ben. Ee, yeni şubemiz bu. Dördüncü şubemiz şanlıurfa'da Altınbaş olarak. Yeni açtık zaten, iki yıl falan oldu. Sevgililer Günü kampanyalarımız başladı. Saatlerde, kendi üretim ürünlerimizde hediye kolyelerimiz var. Çok güzel kampanyalarımız Sevgililer Günü için var.
Evet, Sevgililer Günü için e, bir kampanyanız bin lira ve üzeri alışverişi.
Evet. Evet.
Bir kolye hediye, burada da gördük zaten bunu. E, böyle bir kampanyası var Sevgililer Günü'ne özel olarak. Şuradaki kolye hediye olarak bin lira ve üzeri alışveriş yapanlara veriliyor.
Evet.
Bir başka kampanyanızda saatlerde yüzde yirmi beş.
yüzde yirmi beş. Evet, nakitte şu anda yüzde yirmi beş indirime girdik. E, bütün saatlerimizde şimdiye kadar yüzde on beş, yüzde yirmi yapıyorduk ama şu an yüzde yirmi beş.
Bu da Sevgililer Günü.
Sevgililer Günü'ne özel bir kampanyamız olacak. Altında da yüzde on, pırlantada, elmasta yüzde elli, pırlantada yüzde yirmi beş indirimimiz olacak. Elmasta da yüzde elli. Sevgililer Günü'ne özel olarak.
İnşallah bakalım Sevgililer Günü inşallah hayırlısıyla güzel geçer.
İnşallah. Peki Sevgililer Günü'nde hangi hediyeler tercih ediliyor genelde?
Sevgililer Günü'nde genelde tek taş, pırlanta çok tavsiye ediliyor ve tutuluyor. Genelde bayanların biliyorsunuz bütün gönlünde yatan pırlanta en başta tercih edilen model o. Sonra kolye, küpe sırasıyla artık eksikleri neyse o tercih edilen ürünler oluyor.
Evet, bu şubenizde pırlanta, elmas ve diğer çeşitler mevcut.
Evet.
Şimdi alyanslara da bakalım biraz.
Tabii.
Ee, diğer şubelerde alyanslara bakmamıştık. Burada bakalım.
Tabii.
Burada daha çeşitli.
Çok farklı modellerimiz var. Yeni gelen ürünlerimiz var Sevgililer Günü için. Şöyle Triamor serisi ürünlerimiz var. Destan serisi ürünlerimiz var. Yani şu anda Altınbaş'tan en son çıkan modeller neyse şu anda bizde hepsi mevcut bunlar. Şöyle Destan serisi.
Evet.
Şöyle çok güzel model.
Sevgililer Günü dolayısıyla alyanslarınızı yenilemek isteyebilirsiniz ya da bu özel günde takmak isteyebilirsiniz.
Evet, eksiklerimiz bu. Evet. Yok. Aynen. Şu anda eksiğimiz yok.
Ee, bir de kendi tasarımlarınız olan burada da çıkardığımız kolyeler var.
Evet.
Bunlar hakkında da bilgi alalım.
Bunlar tabii
Hem işçilikleri hem...
hem işçilikleri uygun hem de kendi üretimimiz size söylediğiniz gibi. Şunlar zümrüt taşlı, kendi muhteşem yüzyıl modelinde çıkan ürünlerdir. Bunun aynı şekilde incilisi, zümrütlüsü ve yakutlusu, arka tarafta da yakutlusu var. Yani bunlar çok tutulan modeller. Bilekliği ve küpesi, kolyesi de tutuluyor. Yapılıyor yani sipariş üzerine yaptırıyoruz.
Şimdi muhteşem yüzyıl dediniz.
Evet, muhteşem yüzyıl modeli.
Bir muhteşem yüzyıl e, çılgınlığı var zaten, hayranlığı var bu konuda.
Evet. Sponsoruz biliyorsunuz zaten Altınbaş olarak.
<laughs> Evet, Hür, Hürrem'in kullandıkları özellikle.
Evet, aynen zaten Hürrem kolyesi adı altında satıyoruz bunları. Çok da tutulan modeller.
Evet, bu da inci bir e, kolye.
Tabii. Evet.
İnci biçiminde.
Tamamıyla el işi bunlar. Kendi üretimimiz. Çok şık sattığımız bir model. Sevgililer Günü'nde tavsiye ederiz.
Peki fiyatları nasıl?
Bunların fiyatları dört ile dört buçuk arası değişiyor. Tabii indirimimiz de oluyor dediğim gibi, işte indirimlerimiz e, pırlanta, elmasta, on dört ayar altınlarda olduğu gibi bütün ürünlerde de indirimlerimiz devam ediyor. Ayrıyeten hediye kolyemizi de üzerine veriyoruz.
Evet, bin lira ve üzeri olduğu zaman e, alyansların fiyat aralığı neler?
Evet. Onlar da e, altı yüz yedi yüzden başlıyor. bin lira, iki bin lira değişiyor. Yani alyans gramına göre, ürünlerin işçiliğine göre değişiyor. Hı.
Şimdi bu ürünlerde ne kadar zarar edilebilir? Zarar konusunda.
En güzel noktaya geldiniz. Şu anda altınbaş olarak e, elmasta, pırlanta ve on dört ayarda yüzde yirmisiyle geri dönüşümüm var. yüzde yirmisiyle geri alıyoruz. Bu çok iyi bir. Eskiden pırlanta ve elmaslarda on dört ayar ürünlerde sat, alt, sattıkları zaman çok zarar olurdu. yüzde elli yüzde altmış zarar olurdu. Sadece bizde yüzde yirmi. Kaybınız yüzde yirmi.
Evet.
O yüzden çok iyi bir imkan. Yani sıkıldınız, değiştirmek istediniz, herhangi bir şey oldu. yüzde yirmisi de geri alıyoruz ürünleri.
Evet, bu da güzel bir imkan.
Aynen.
Yani zarar etmemek açısından e, diğer e, başka şeyde yüzde elli vermektense yüzde yirmi zarar makul.
Sık sık değiştiren ürünler için. Aynen. Aynen.
Makul bir zarar.
Elmaslarda, pırlantalarda bütün ürünlerimizde yüzde yirmi. Bu çok iyi bir imkan. Sık sık ürünleri değiştirebilirsiniz. E, sıkıldığınız ürün olabilir. yüzde yirmi kayıp Çok az. Ayrıyeten e, World ve bonusa taksitten avantajlarımız var. on iki ay taksit, ayrıyeten üç ay erteleme var. Bu Altınbaş'ın e, başlattığı bir kampanya e, bankalarla.
Kredi kartlarına taksit imkanı var, ödeme kolaylıkları, aynı şekilde indirim de var.
Kredi kartın tabii taksit ve erteleme. Aynen. Evet. İndirim de aynı, ayrıyeten indirim de dediğiniz gibi var. Yani şu anda Sevgililer Günü'ne tamamıyla hazırlanmışız.
Evet.
İnşallah e, bütün sevgilileri mahcup etmeyecek bir şekilde.
Evet. Bayanlara en çok hitap eden zaten e, Altınbaş gibi firmalar oluyor, kuyumcu, kuyumcular oluyor.
Evet.
Çünkü en çok tercihleri takı, yüzük, kolye, küpe şeklinde.
Evet. Yüzük
Erkekler biraz bu konuda e, seçeneksiz kalıyorlar.
kalıyor, evet.
Onlara pek yok.
Onlar için saatlerimiz var. Çok şık saatlerimiz var. Zaten Urfa'da başka saat deyince başka e, firma düşünemiyoruz. Tüm eksiklerimizi tamamladık Sevgililer Günü için. Yüzük, erkek yüzüklerimiz var. Tesbihimiz var.
Onlarda indiriminiz var mı erkek saatlerinde?
Tabii onlarda da erkek saatlerinde yüzde yirmi beş dediğimiz gibi bütün saatlerde olduğu gibi. E, yüzüklerde yüzde on indirimimiz var. E, kolyemiz e, erkek e, şeysi var. Kol düğmesi. Yani erkekler için de düşünürüz ama genelde saat herhalde erkekler kullanıyor takı olarak.
Evet, yani kol düğmesi de olabilir. O da bir seçenek.
Kol düğmesi var. Tabii bir seçenek tabii erkekler için.
Ama e, saat daha çok tercih ediliyor. Erkeğe yakışıyor ve ağır duruyor.
Evet. Şimdi bir de bizde şöyle bir durum var. Altınbaş biliyorsunuz kullanılan sürece garantili ürünlerimiz. Ayrıyeten sevgililer günden önce aldığımız, sattığımız bütün ürünleri değişim yapabiliyoruz. Diyelim ki eşiniz veya sevgiliniz, nişanlınız beğenmedi. Anında iki gün sonra, üç gün sonra neyse değişim yapabiliyoruz. Öyle bir seçeneğimiz de var.
Evet, bu imkanlar da güzelmiş.
Tabii tabii.
Beyler, bayanlar, bekliyoruz sizi Altınbaş'a.
Evet. Bekleriz her zaman. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, şu anda saatlere bakan bir müşterimiz var. Biz de ona birkaç soru soralım. Sevgililer Günü geliyor. Siz hangi hediyeyi isterdiniz?
Ben tek taş isterdim veya pırlanta isterdim. Ama şu an e, herhangi bir nişan, evlilik olmadığı için <laughs> düşünmüyorum yani.
Uma
Sadece şu an saatlere bakmaya geldim. Erkek arkadaşıma hediye alıyorum.
o da size alır inşallah hediye.
İnşallah, inşallah.
Biz de iyi alışverişler dileyelim size. Umarız o istediğiniz tek taşı pırlantayı alırsınız.
Teşekkürler. İnşallah, teşekkür ederim.
Merhaba, yüzüklere bakıyorsunuz. Tercihleriniz neler oluyor daha çok?
Sevgililer Günü için tek taş ve sıra taşlara bakıyorum. Umarım hediye gelir bunlar. <laughs>
İnşallah hediye gelir diyoruz biz de size. Ee, güzel mi? Beğeniyor musunuz Altınbaş'ın ürünlerini?
Yani Altınbaş zaten bizim favorimiz Urfa'da. Alternatifi yok. on dörtte pırlantada. En çok tercih ettiğimiz marka Altınbaş altında.
Hem güvenebiliyorsunuz da aldığınız ürüne, hem de çeşitliliği de var burada.
Hem güveniyoruz hem çok yardımcı oluyor arkadaşlar. Çok da güzel indirimleri var, kampanyaları var, taksit imkanları. O yüzden çok memnunuz Altınbaş'tan.
Bize iyi alışverişler dileyelim.
Herkese tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederim, sağ olun.